Selamünaleyküm arkadaşlar. Bursa'da değerli bir abimizin yanındayız. Abimiz beyaz beyaz kuşlara gönül vermiş bir abimiz. Abi önce seni bir tanıyalım. Ondan sonra kuşlarımıza bakalım.
Ya ben emekliyim. Şemsettin Işık benim adım.
Nereliyiz abi?
Karslıyız biz. Emekliyiz. Beyaza meraklıyız. Beyaz biriktiriyoruz. Beyaz uçuruyoruz. Beyaz bakıyoruz. Şu anda kuşlarım damızlık ama nasip olursa yavrularını da uçuracağız.
Bakalım mı kuşlara?
Bakalım.
Ufak ufak. Hadi bakalım. Sen az önce çıkartayım diyordun. İstersen ben bekleyeyim, sen çıkart. Şöyle ufaktan bir göstereyim burada.
Hepsi yavruda, yumurtada şu anda.
Ay maşallah. Kanat seslerine bakın arkadaşlar. Burada bebekler. Burada yumurtaya yatıyor.
Ha, yumurtada var. Orada var yumurtada yatanlar.
Burada var.
İçeride var yumurtada yatanlar.
Maşallah. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Amcam güzel bir üretimhane yapmış. Şöyle göstereyim. Çok güzel, hayvanların sağlıkları yerinde. Şeyleri güzel. Nasıl e, sökülme durumları nasıl kuşların?
Kuşlarda oyunsuz kuş yok.
Oyunsuz yok.
Yok.
Hadi sen çıkart bak bakalım dışarıya. Ha, burada da kuşlar var arkadaşlar. Biraz bekleyin. Ben kapıdayım, dışarıdayım. Vallahi makine gibiler. Arkadaşlar şöyle salmayı dışarıdan bir göstereceğim. Buradaki alanı da göstereceğim. Şöyle bir bakın. Dayım buraya kuş çıkartıyor. Burada da uçuruyor. Şimdi beyazlar beni görüyorlar. Biraz ürkek davranıyorlar. Ay maşallah. Oh maşallah. Oh maşallah. Bu ne be? Dayı vallahi beni şaşırttın ha. Hepsi mi oyunlu be?
Hepsi oyun. Oyunsuz kuş yok burada. Aha.
Vay maşallah. Taklayı da öyle bir vuruyor ki sesi karşıdan duyulur yani. Şöyle bir yakından göstereyim arkadaşlar. Vay. O daha genç bak. Toy.
Bu genç daha, bu daha genç. Bak bunlar kümeste, bak daha kümeste söktü bu kuş.
Toy ama toy ama güzel de sökülmüş. Daha son teleye girmemiş o hayvan. Maşallah. Hepsi birbirinden iyi. Bak bak, bu da çok fena. Bu, bu en fenaları galiba. Belli ediyor. Ah koçum benim. Ayaklarına kurban. Maşallah. Oy, oynamasın sıkıntı yok ama böyle kendini göstersin.
Yani çoğu, hepsi böyle.
Ben bu kuşları gökyüzünde düşünemiyorum.
Yani uçursak bunları gökyüzünde düşüremezsin yani.
Ne yaptın sen be ibikli? Maşallah. Dayı emeğine sağlık ya. Gerçekten harika kuşlar. Bunlar hep bir soyu mu yürüyorum böyle?
Yani yok, bunlar üç soydan gelme bunlar. Erzurum, Kütahya karışık. Bunlar.
Yani kendine kaliteli bulduğun kuşların.
Yani kaliteli bulduğumuz kuşları biriktiriyoruz böyle, yavrusunu alıyoruz. İşte nasip olursa yavrularını uçuracağız.
Şimdi of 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 of. Bu siyah, siyah bilezikli de fena. Vallahi makine gibiler. Beyazcı Şem, Şemsettin abi. Maşallah. Bak bu da genç. Bu da genç.
Genç yani burada iki takım kart var. Gerisi hep genç. Bak çoğusu kümeste söktü bunları. Yani dışarıya çıkar in sopayla çoğusu dışarıda söktü bunları.
K- kanı geni sağlam. İçeride de oynuyor diyorsun.
İçeride de oynuyor. Yani düşünsene bunlar.
Yani
Mesela şu ibikliği ben dışarıda
indiremezsin sen onu buraya.
indiremezsin buraya.
Buraya indiremezsin. Ciddi olarak söylüyorum. Bu kuş belli ediyor zaten. Hani cesaret işi. Gene bunlardan uçurduğun ayrı kuşlar da var değil mi? Uçurduğun.
Var var.
Bir üç dört tane de birazdan salacağız arkadaşlar. Uçuracağız. Ee, bir göz atın.
Olanlar var.
Abi tek renk kuşa bakmak da ayrı bir gönül işi değil mi?
Evet, evet. Tek renk kuşa bakmak çok ayrı bir şey.
Yani, yani
Ben beyaz hastasıyım. Ben elimde bir sürü mardin vardı. Hep çıkardım ben.
sadece beyaza yöneldim.
Evet, sade beyaza yöneldik.
Ama eline emeğine sağlık. Hayvanların sağlığı çok güzel. Neşesi güzel. Salmalarını çok güzel yapmışsın.
Ben benim içeride ilaç yerim var. Bak. Hepsi aşılı, ilaçlı. Bak.
Hop, ecza dolabımız arkadaşlar.
Ecza dolabı.
Bakın ne kadar özenli, ne kadar güzel bir şekilde hazırlamış.
Bizim Kars yöresinin bak kavutu var. Biliyor musun kavutu?
Davut
Kavut. Mısır unu, kavut.
kurut gibi.
He, bunlarla yavru besliyorum ben.
Oh mis gibi. Oh mis gibi kokuyor arkadaşlar. Yöresel şeyi yavrularda koyuyorsun.
He, yöresi kavut sen bilmiyor musun?
Bilirim bilirim.
He, kavutla mısır unu bak şeyimiz var. Şeyimiz var.
Yavruları takviye yapıyorsun bu şekilde.
Yavruya takviye yapıyorum evet.
Burada da şöyle yakından bir göstereyim. Şöyle şurayı. Arkadaşlar daha kuşların yarısı içeride. Şöyle bir bakın. Yumurtaya yatanlar. Burada cikcikler var. Hay maşallah. Bunlar büyümüş. Hay maşallah size. Hop. Arkadaşlar bir yorum bir beğeni eksik etmeyin. Amcam güzel emek vermiş. Ee, eski kuşçularımızdan.
Bak şurada var yavruları.
<laughs> Bunlar daha ufak. Maşallah.
Ha, orada var yavruları.
Bunlar da yeni çıkmış.
He.
Bir tanesi de yeme düşmüş. Bak bunlar bir takım.
Ya onlar yeme düştüler evet. Bunlar kardeş onlar.
Bunların da öz kardeşleri mi burada?
Ha, bunlar kardeş.
Bunlar da onların kardeşleri.
Bak yavrunun kanat sesine bak.
Kan. Vallahi makine gibi.
Bak bak bak. Görüyor musun? Bak bak bak. Daha yeme yeni düştü onlar.
Aynen abi. Eline emeğine sağlık. Çok güzel. Şimdi buradan birkaç tane havaya salacağız. Of of of. Kuşlar kendi kendine neşelenip kendi kendine takla atıyor.
Orada da bak. Otumuz var, şeyimiz var, toprağımız var.
Hayvanlar kendi burada toprağı kendi değerlendiriyor. Güzel. Mekan güzel. Hayvanlar güzel. Şimdi bir de uçuralım. Of diyeceğiz. Dayımın çabuk yükseliyorlar diyor ama yine de bizi kırmayacak. Şimdi birkaç tane kuşu uçuracağız arkadaşlar. Bu arada kaslı dayımıza yorum beğeni eksik etmeyin arkadaşlar. Videomuz güzel izlensin. Ne kadar izlenirse o kadar güzel olur. Hadi bakalım bismillah. Teke uçurmayacağız. Yere, yere mi salacaksın?
Bunlar daha yavru bunlar daha.
Şöyle bakalım.
Gel kokularına kaldıralım.
Oy maşallah.
Daha bunlar yeni sökülüyorlar daha. Bak. Gaz kapıyı örteyim falan.
Tamam. İşi sağlam al abi.
Ya işi sağlam alalım. Bunlar da kaldı. Bunlar kardeş.
Ay maşallah. Vallahi makine gibi gidiyorlar.
Bunlar daha yavruya kusmadılar. Daha yeni yumurtasını yaptı bunlar. Yani onun dişisi buradan giriyor böyle.
Şimdi sefere başlamış.
Ya yavaş yavaş. Şimdi hemen bulut olurlar şimdi.
Ciğerleri açık kuşların.
Hemen bulut olurlar şimdi.
Şimdi
Bak bak bak. Daha havada patladılar yeni.
beyazları da zamanla şimdi yavruları uçuracağım böyle.
Uçuracağım abi. Nasip olursa uçuracağız.
Beyaz da seyrettirelim. Çünkü beyazların muazzam güzel. Maşallah. Kuşların kanat alımları güzel. Havada da oyunlarını yapıyorlar.
Havada patladılar. Bak birisi açıldı gitti.
Gelir o. Geride.
Gel
Geldi bile.
Bunlar kanları çok sağlam. Yani şu anda daha bunları yeni uçurduk. Daha yavruya kustular. Bunlar daha güzel olacaklar.
Ama bak havada güzel neşe yapıyorlar. Şöyle biraz daha yaklaştırayım arkadaşlar. Görebiliyorsunuz mu bilmiyorum. Güneş var burada. Ama kuşlar sırasıyla çektiriyor havada.
Daha yükselirler onlar.
Maşallah. Vallahi güzel emek. Güzel kuşlar. Ne kadar zamandır kuş bakıyorsun amca?
Vallahi Kars'tan beridir bakıyoruz.
Kars'tan beri. Kaç yıldır Bursa'dasın?
otuz senedir buradayım.
otuz sene. Oo, bir de önce...
iki üç sefer kümesi patlattılar bizim. Ara bir ara verdik. Ondan sonra yine başladı.
Ya emek hırsızları bitmiyor değil mi abi?
Bitmiyor abi.
Allah ırak etsin ee, böyle şeylerde. Amcam gene bir iki tane daha havaya kuş salacak galiba. Ya da yere salacak kuşları indirmek için.
Yok, havaya salmayacağız da.
Yere salalım kuşlar insin.
Bunlar, bunlar benim Araplar, bu uçan kuştu. Bu da onun erkeği.
Bunlar da oyunlu perdandan belli.
Evet, pardon, oyunlu kuşlar. Rengi güzel. Çikolata var, aslan gelme bunlarda. Bu da o uçan kuş oldu.
Er, erkek, erkek felaket. Hiç kaldırma, yorma, yorma. Belli yani. Kuşun, şimdi ben de eski oyun kuşu bakan biri olduğum için kuşun ayağını kaldırmasından ben ne yapacağını anlarım.
Evet, yavru kuşu.
Yani bu erkek de ben dışarı salsam coşarım diyen bir erkek belli. Şöyle bir hafiften ben göstereyim. Gel, gel, gel. Askıya bir gel bakayım hadi. Dişisi yerde olsa daha güzel oynayacak. İşte. Dursun, dursun, hiç sıkıştırma.
Ayak atışına falan baksana.
Belli belli. Dursun, dursun, hiç sıkıştırma. Güzel maşallah. Havadaki kuşlarımızı şimdi birazdan göstereceğim arkadaşlar. Oh, baca da yakında olması iyi. Isıtıyor hayvanları bir yandan.
He.
Gayet doğal, rahat bir şekilde. Hadi bakalım dışarıdakilerin. Ah. Ah. Şöyle bir gölgeye geçeyim. Rahat göreceğim yerden. Çekeyim size arkadaşlar onları. Kuşlar burada. Bayağı bir açık uçuyorlar.
Daha bunlar bir saat önce uçurdum ama yine bir yarım saat, bir saat uçarlar.
Rüzgar var. Rüzgara rağmen baba nasıl dikiliyorlar.
Ya bunlar yeni eş tuttular. Bir takımının daha yeni yumurtasını aldı.
Kuşlar güzel yüksek uçuyor. Ciğerleri açık. Kanat alımları falan iyi hayvanların arkadaşlar. Birazdan alçalınca asıl şovlarını o zaman yapacaklar. Bak.
Şöyle bir görüntü. Amcada bir çeşit daha kuş var. Şimdi onları da çıkartıyor. Bunlar da yüksek uçucu tip bangolar. Diğer kümestekileri çıkardı. Dışarı mı salacağım bunları?
He, bunlar çıkartmış.
Tamam, dur açayım.
O beyazların yavrusu da iki tanesi yeni çıkarıyor.
Ama o tipler bir kalkarsa inmezler ha.
He?
Tipler bir kalkarsa inmezler diyorum.
Bilmezsinler ya.
Tip bangolar çok uçan kuşlar arkadaşlar. Sarı tip de her yerde bulunmaz. Ah bir
Bunlar daha yavru kızmaz. Daha bunlar kafalarını sarartırlar.
kuşlar gelsin diye. Onun gözünde tüy kalmış.
Bunlar tüy gelmiş.
Uçtu.
Heh.
Beyazlar da yeni tüy yapıyor. Şimdi yavaş yavaş bunlara aşağı gelsin diye saldık. Bir görürlerse dayım kuşları bekliyor. Şöyle yapalım. Yine kadrajı alayım şunları yakına. Kuşlar yeni oyun açıyor arkadaşlar.
Bunlar daha kendini yapacak bunlar.
Bunlar uçtu mu ne kadar uçuyor abi? Böyle bir saat uçtuğu oluyor mu?
Valla bir saatin üstünü tamamlıyorlar da daha dedim ya bir saat önce attım. Sabahleyin olsaydı iki saat uçardı bunlar.
Ciğerleri açık, bir de rüzgara karşı uçuyorlar şu an. Şöyle yaklaştırayım yine.
Bir de kanat feyleri eksik bunların daha. Kanat feylerini tamamlamamışlar.
Ona rağmen canavar gibi uçuyorlar.
Bunlar da o beyazların yavruları.
Bunlar daha kendini tamamlamamış yavrular.
Yok daha bunlar, bunlar daha cicik bunlar.
Aman, aman tipler uçmasın.
Bunlar
Tipler uçtu mu fena eder. Kolay kolay geri de gelmez.
Zaten bunlardan beş tanesini kaybettim.
<laughs>
Gitti beş tanesi gelmedi.
Bunlar kalktı mı geri inmek bilmiyor.
He, beş tanesi gitti.
Kendi yavrularım bunlar.
He, bunlar kendi yavruları.
Dayıma.
Anaçlarını kaybettik zaten.
<laughs> Anaçlar gitti, yavrular kaldı. Kısmet. Yine çoğaltırsın ya.
Yok be, ben beyaz seviyorum. Kuşlar hep beyaz yapacağım ben.
Yani sadece beyazlara devam edeceksin.
Beyaz. Beyaz. Bunlar işte kapıda altında kuş olsun kuşları. Göstermelik yani.
Diğerlerine göstermek için. Geliyorlar gene.
Ferhat kahve yaptırayım mı?
Yok abi sağ ol. Hiç zahmet ettirme. Yeni çay içtik yeter.
Yemeğe gidelim.
Yok Allah razı olsun abi. Eksik olma.
Yerim güzel mi?
Yerim bence güzel abi.
Kümesim de güzel.
Kümesin de gayet güzel. Bak salmalık mükemmel. Arkadaşlar hani şunu demeye getiriyorum. Ee, kuşların içerisinde ne kadar oksijen dönerse o kadar iyidir. Dayım her yerden havalandırma yapmış. Onun yanı sıra kuşların kümesleri kadar bir salmalık var. Yani dışarıya salıp hayvanları rahat ettirebiliyor.
Kumunu, toprağını, her şeyini yiyor burada.
Yani güne, güneşleniyor hayvan rahat rahat. Yeri güzel. Güzel yapmış ha. Bence güzel. Bak hayvanlar burada toprakta eşeleniyor. Yediğini yiyor. Şu beyazları son bir kez daha bir gösterelim.
Tamam ya.
Bu kuşlar inmez. Baksana.
Yok inmez onlardan ya.
Bunlar daha bence yarım saat daha uçarlar. Bunların inmelerini beklersek vay halimize.
Yok baya beklersin. Gel.
Dur geliyorum abi. Şunları bir son bir göstereyim. Şöyle. Kuşlar yırtık. Uçuyorlar. Şimdi beyazları son bir çıkar, şöyle bir keyfimizi yapalım. Ondan sonra buraya teminki gibi çıkart abi ya.
Çıkarayım mı?
Sen örtüyorum örtüyorum.
Kapıyı örteyim de.
Son bir keyfimizi yapalım. Beyazları son bir gösterelim arkadaşlara. Ben çok keyif aldım arkadaşlar. Yani aynı renk kuşlar. Hepsi perdahlı. Her, hepsi taklayı sağlam atan kuşlar. Dayımın da güvendiği, güvendiği soy. Ha. Şunlara bakın. Bak Arap şimdi gösteriyor kendini. Makinalı gibi. Of of of. O da fena.
Bak bu da yavru kızması bir dişi. Of. O nasıl bir takla vuruşu ya?
Kafasını vuruyor böyle.
Vallahi küt diye ses geliyor. Aferin sana be. Hiç sıkıştırma dayı, yeter. Maşallah. Eline emeğine sağlık. Gerçekten güzel hayvanlar. Keyif, keyif aldım. Hani son zamanlarda da bu kadar beyaz, e, güzel beyazı bir arada görmedik.
Allah razı olsun. Bir kümeste değil mi ya?
Yani tek kümeste görmek güzel. Eline emeğine sağlık. Allah işini rast getirsin abi. Maşallah. Abi misafirperverliğinden ötürü de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Abimizin çayını içmiştik arkadaşlar.
Çok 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 teşekkür ederim.
Şimdi sohbetimizi yaptık.
Buraya kadar zahmet ettin geldin.
Ne demek abi?
Onurlandırdın bizi. Biz de karınca kararınca kendi çapımızda bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Söylemek istediğim bir şeyler varsa Allah işini gücünü rast getirsin abim benim.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Ee, çok keyifli kuşların. Sen de e, güzel bir abimizsin. İşin gücün rast gelsin. İnşallah gençlere gençlere de biraz örnek olur. Böyle titiz temiz bir kümes. Oh maşallah maşallah.
Hepsi aynı ya. Oyunsuz kuş yok.
Maşallah size. Hadi Arap.
Arap parçalıyor ortalığı da işine kızım açmış ya ondan şey yapıyor.
O ensede olduğu için. Ay maşallah sana. Şu cücük, cücüklere bak.
O yavru cicik o.
<laughs> Bunun da kanat sesi fena. Bak şimdi. <laughs> Kalk bakayım. Tamam. Baksana maşallah. Allah rast getirsin.
Sağ ol abi. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Zahmet ettin.
Ne demek abi? İşin gücün rast gelsin.
Buraya kadar.